Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul altıncı Sınıf Türkçe Kitabı Kastamonulu Şerife Bacı Metni Etkinlik Cevapları sayfa elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beşi inceleyeceğiz. altıncı Sınıf Türkçe Kitabı Kastamonulu Şerife Bacı Metni Etkinlik Cevapları. altıncı Sınıf Türkçe Kitabı sayfa elli sekizden altmış beşe kadar. Hazırlık. Soru. Aşağıdaki dörtlükle ilgili duygu ve düşüncelerinizi açıklayınız. Bu vatan toprağının kara bağrında sıra dağlar gibi durumlarındandır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerdendir. Orhan Şaik Gökyay. Cevap. Orhan Şaik Gökyay'ın bu dörtlüğü vatan sevgisini ve fedakarlığını yücelten derin bir anlam taşıyor. Şair vatan topraklarını koruyanların ve bu uğurda tarihini adını yazdıranların vatanın gerçek sahipleri olduğunu vurguluyor. Bu dizeler vatanın yalnızca üzerinde yaşayanlara değil, aynı zamanda onun uğrunda canlarını feda edenlere ait olduğunu anlatıyor. Dörtlük şehitlerin ve gazilerin kutsallığını, tarihe mal olmuş kahramanların fedakarlıklarını anımsatarak vatanseverlik duygularını pekiştiriyor. Bu nedenle dörtlük vatanı koruma bilinci ve ana, ona duyulan derin minneti dile getiriyor. Soru: Vatanımızı sevdiğimizi nasıl, hangi davranışlarla gösterebiliriz? Açıklayınız. Cevap: Vatanımızı sevdiğimizi pek çok farklı şekilde gösterebiliriz. Öncelikle vatanımıza olan sevgimiz, onun değerine ve mirasına sahip çıkarak gösterebiliriz. Çevreyi temiz tutmak, kamu malını korumak ve vatana doğasını ve kaynaklarını sorumluluk bilinciyle kullanmak bu sevginin bir göstergesidir. Aynı zamanda milletin refahı için çalışmak, toplumsal dayanışmayı güçlendirmek ve her alanda katkı sağlamak da vatan sevgisini somutlaştırır. Ayrıca eğitim alıp ülkemize faydalı bireyler olmak, toplumsal kurallara uymak ve vatan birliğiyle bütünlüğünü savunmak da önemli vatansever vatandaşlar arasında yer alır. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa altmış iki cevapları. birinci Etkinlik. Soru A. Metindeki anlamını bilmediğiniz sözcüklerin tablodaki ilgili yerlere yazınız. B. Bu sözcüklerin anlamını metnin, cümlemin bağlamından hareketle tahmin etmeye çalışarak tahminlerinizi tablodaki ilgili yerlere yazınız. C. Ardından bu sözcüklerin anlamlarını T D K Güncel Türkçe Sözlüğü'nden öğrenerek tablodaki ilgili yerlere yazınız. C. Anlamını doğru tahmin ettiğiniz sözcüklerin altındaki kutuya tire işareti koyunuz.
Cevap: Tame kelimesi. Tahminim, yük ya da yük taşıyan hayvan. Sözcük anlamı: yük taşıyan hayvan. Kağnı kelimesi. Tahminim, taşıma aracı. Sözcük anlamı: iki tekerlekli hayvanla çekilen araç. Tipi kelimesi. Tahminim, şiddetli kar yağışı. Sözcük anlamı: rüzgar ve karın birlikte olduğu fırtına. Yular kelimesi. Tahminim, hayvanı tutan ip. Sözcük anlamı: hayvanları yönetmek için kullanılan ip. Gayret kelimesi. Tahminim, çaba, çapalamak. Sözcük anlamı: bir şeyi başarmak için gösterilen çaba. Kışla kelimesi. Tahminim, askerlerin barındığı yer. Sözcük anlamı: askerlerin kalıp dinlendiği, görev yaptığı yer. Kafile kelimesi. Tahminim, gruba benzer topluluk. Sözcük anlamı: yola çıkan veya seyahat eden topluluk. Buz kelimesi. Tahminim, donmuş su. Sözcük anlamı: sıvı suyun donmuş hali. Zayıf kelimesi. Tahminim, kuvvetsiz, güçsüz. Sözcük anlamı: güçsüz, dayanıksız. Vazgeçmek kelimesi. Tahminim, bir şeyden vazgeçmek, bırakmak. Sözcük anlamı: bir işten veya düşünceden geri dönmek, ayrılmak. Soru D. Bu sözcüklerin her birini birer cümlede kullanınız. Cümleleri defterinize yazınız. Sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz. Cevap: Tame. Şerife Bacı kağnısını çeken tame hayvanların sırtını okşadı. Kağnı. Zorlu kış koşullarında cephaneye taşımak için kağnılar hazırlandı. Tipi. Kar tipi nedeniyle yürümekte zorluk çeken kadınlar yollarına devam ettiler. Yular. Öküzlerin yulasını sıkıca tutarak kağnıyı çekmelerini sağladı. Gayret. Vatan savunması için gösterdiği gayret herkesin takdirini kazandı. Kışla. Askerler uzun bir yolculuğun ardından kışlaya vardılar. Kafile. Cephanede taşıyan kafile zorlu yollardan geçerek hedeflerine ulaşmaya çalışıyordu. Buz. Yolda ilerlerken tekerlekler buz üzerinden kayarak duruyordu. Zayıf. Kış şartlarında zayıf kalan hayvanlar yiyecek bulmakta zorlandı. Vazgeçmek. Zorluklara rağmen Şerife Bacı asla vazgeçmeyi düşünmedi. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa altmış üç Cevapları. İkinci Etkinlik. Soru. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. birinci. Şerife Bacı nereye ulaşmak istemektedir? Cevap. Şerife Bacı İnebolu'dan Kastamonu kışlasına cephaneleri ulaştırmak istemektedir.
İkinci. Şerife Bacı hangi zorluklarla karşılaşmaktadır? Cevap: Şerife Bacı şiddetli soğuk, tipi, aç ve yorgun öküzler, donma tehlikesi gibi zorluklarla karşılaşmaktadır. Üçüncü. Metinde anlatılan zorlu şartlara rağmen Şerife Bacı neden pes etmemiştir? Cevap: Vatanına olan sevgisi ve askerlerin cephanede olan ihtiyacını Şerife Bacı pes etmemesini sağlamıştır. Dördüncü. Şerife Bacı neden kendini değil cephane sandıklarını korumuştur? Cevap: Şerife Bacı cephanelerin vatan savunması için önemli olduğunu düşündüğü için kendi canından önce onları korumayı tercih etmiştir. Beşinci. Şerife Bacı'nın yaptığı fedakarlıklar sizi nasıl etkiledi? Duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Şerife Bacı'nın yaptığı fedakarlıklar beni derinden etkiledi. Onu vatanseverliği, cesareti, fedakarlığı ve milletin bağımsızlığı için bireylerin ne kadar büyük fedakarlıklar yapabileceğini gösteriyor. Üçüncü etkinlik. Soru. Metnin konusu ve ana fikrini belirleyerek uygun yerlere yazınız. Cevap: Metnin konusu: Şerife Bacı'nın Kurtuluş Savaşı sırasında cephaneye taşıyarak vardığı vatan sevgisi için gösterdiği fedakarlıklar. Metnin ana fikri: Vatanını savunmak uğruna yapılan fedakarlıklar milletin bağımsızlığı için hayati önem taşır. Dördüncü etkinlik. Soru. Metindeki hikaye unsurlarını belirlemek için aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci A. Kastamonulu Şerife Bacı adlı metinde anlatılan olay nedir? Cevap: Şerife Bacı Kurtuluş Savaşı sırasında İnebolu'dan Kastamonu kışlasına cephane taşımaya çalışırken zor doğa koşullarıyla mücadele eder. Soru ikinci. B. Kastamonu Şerife Bacı adlı metinde anlatılan olay yaşanması mümkün olan, gerçek hayatta yaşanabilecek bir olay mıdır? Açıklayınız. Cevap: Evet, gerçek hayatta yaşanmış bir olaydır. Kurtuluş Savaşı sırasında kadınlar da cephane taşımış ve büyük fedakarlıklar yapmıştır. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa altmış dört Cevapları. üç C. Kastamonulu Şerife Bacı adlı metnin kahramanları kimlerdir? Cevap: Metnin kahramanları Şerife Bacı, kızı, öküzleri ve onu takip eden askerlerdir. Dördüncü Ç. Kastamonu Şerife Bacı adlı metinde olayın, olayların yaşadığı yer ya da yerlerle ilgili bilgilere yer verilmiş midir? Açıklayınız.
Cevap: Evet, metinde olayların İnebolu'da Kastamonu kışlasına kadar olan bir yolculuğunda geçtiğini belirtmiştir. Beşinci D. Kastamonulu Şerife Bacı adlı metinde olayların, olayların yaşadığı zamanla ilgili bilgilere yer verilmiş midir? Açıklayınız. Cevap: Evet, olay bin dokuz yüz yirmi bir yılında Aralık ayında Kurtuluş Savaşı döneminde geçmektedir. Beşinci etkinlik. Soru: Metindeki kişi sayısı kadar arkadaşınızın bulunduğu gruplar oluşturunuz ve aranızda rol dağılımı yapınız. Metni canlandırmaya hazırlanınız. Canlandırmanızı gerçekleştiriniz. En iyi canlandırma yapan grubu öğretmeninizin rehberliğinde belirtiniz. Cevap: Bu etkinliği sınıf içerisinde arkadaşlarınızla yapmanız gerekmektedir. Altıncı etkinlik. Soru: Şerife Bacı başta olmak üzere bütün milli mücadele kahramanlarına bir teşekkür konuşması metni hazırlayınız. Yazdığınız metinden hareketle karşınızda o kahramanlar varmışçasına konuşmanızı gerçekleştiriniz. Cevap: Değerli kahramanlar, bugün burada vatanımız için mücadele eden, canlarını feda eden bizleri minnetimizi sunmak için toplandık. Özellikle Şerife Bacı cesareti ve fedakarlığıyla bizlere ilham vermektedir. Sizlerin gösterdiği azim sayesinde bugün özgür bir ülkeye sahibiz. Her birimizin kahramanlıkları Türk milletinin bağımsızlığı için verdiğiniz mücadelenin birer simgesidir. Sizlere bu kutsal vatan uğruna gösterdiğiniz özveri ve cesaret için sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Ruhunuz şad olsun. Teşekkür ederim. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa altmış beş Cevapları. yedinci Etkinlik. Soru: İstediğiniz konuda bilgilendirici bir metin yazınız. Metninize uygun bir başlık bulunuz. Cevap: Sevgili kahramanlar, bugün burada vatanınız için canlarını feda eden, destanlarla yazan sizleri anmak için toplandık. Milli mücadele döneminde gösterdiğiniz cesaret, fedakarlık, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin en güzel örneklerindendir. Sizler yalnızca askeri bir mücadele vermekle kalmadınız. Aynı zamanda kadın, erkek, yaşlı, genç demeden bir araya gelerek ülkemizin geleceğini şekillendirdiniz. Şerife Bacı gibi fedakar kadınlar bizlere ilham verdi. Gözlerinizi kırpmadan vatan uğruna mücadele ettiniz. Hepinizin azmi ve kararlılığı bizlere vatanın ne denli değerli olduğunu öğretti. Bugün özgürce yaşayabiliyorsak bunun sizlerin cesaretine borçluyuz. Sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Gelecek derse hazırlık. Soru: Atatürk'ün katıldığı savaşlar hakkında bir araştırma yapınız. Bu konuyla ilgili resim ve fotoğraflar toplayınız. Elde ettiğiniz bilgiler ve görselleri kullanarak sınıfta bir sunum gerçekleştiriniz. Bunun için evde prova yapınız. Cevap: Atatürk'ün katıldığı savaşlar. birinci. Trakya Savaşı bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç. Balkan Savaşları sırasında Trakya'da Türk ordusunun komutanı olarak görev yaptı. Savaş Türk topraklarının kaybıyla sonuçlandı. İkinci. Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beş. Çanakkale cephesinde on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak görev aldı. Türk askerlerinin büyük bir kahramanlıkla savunduğu bu savaş İtilaf devletlerine karşı kazanıldı. Üçüncü Kafkas Cephesi bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on altı. Doğu cephesinde Rus ordusuna karşı mücadele etti. Sarıkamış Harekatı'na katıldı. Ancak bu savaşta büyük kayıplar yaşandı. Dördüncü Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç. Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi lideri oldu. Sakarya Meydan Muharebesi, Dumlupınar Meydan Muharebesi gibi önemli savaşları yönetti. Sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla sağlandı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.